Evet değerli üyelerimiz, bugün Ömer Mazi Bey'in yapmış olduğu COVID-19 ile ilgili sergideyiz. Hazır gelmişken burada kendisini de tanışma nasip oldu. Şimdi konuyla ilgili detayları ondan öğrenip sizlere gerekli resimleri de daha sonrasında göstereceğiz. Evet Ömer Bey, bu nasıl oluştu? Bu işin hikayesi nedir?
Hikayesi şöyle, bildiğiniz gibi 13 aydır Türkiye'de yaşadığımız, dünyada ise 14-15 aydır var olan Covid hastalığıyla ilgili bir gazeteci olarak, bir Afyon'da yaşayan bir vatandaş olarak sağlık çalışanlarımız için ne yapabiliriz diye bir fikirle ortaya çıktı her şey. Ben bir gazeteciyim. En iyi yapacağım şeylerden bir tanesi fotoğraf çekip bir fotoğraf sergisi yapmaktı. Gerekli izinleri, yazışmaları yaptıktan sonra 3 gün, aslında bütün noktası şuydu. Covid servisinde 24 saat diye bir 24 saatte sağlık çalışanlarının, Covid servisindeki doktorlar, hemşireler, sağlık görevlilerinin, güvenlik tutun, 112, temizlik personeline kadar herkesin neler yaşadıklarını anlatmak istiyorduk. 24 saat olmadı ama 24 saatten daha fazla 3 ayrı günde çekimler yaparak bu sergi ortaya çıktı. O işte en 112 ile hastaneye gelen hastalarla başlamak üzere o servisteki hemşireler, ebeler, hatta güvenlik görevlileri, eczacılar, herkesin neler yaşadıklarını anlatmak için fotoğraflar çekmeye başladık. Biz bazen sokakta şu maskeyi takmaktan nefes alamıyoruz, sıkıldık, özgürlüğümüz kısıtlanıyor ama bu insanlar bu şekilde çalışıyorlar bu serviste. Gördüğünüz gibi hem maske var, hem gözlük var, hem siperlik var. Başlarında işte kıyafetleriyle birlikte. Onları anlatmaya çalıştım. Hatta ben serginin ilk açılış gününde aynen bu şekilde sahneye çıktım. Valiyi, belediye başkanını bu şekilde karşıladım. Ve bir farkındalık olsun, bir empati yapmak açısından bu niyetimiz. Çok da dikkat çekti. Biz 26'sında ilk sergi açılıştı. 26'sının sebebi de Afyon'da ilk Covid hastasının hastaneye yattığı gün 26 Mart 2020 idi. Sergiyi de o nedenle 26'sında açtık. Bugünden itibaren 2 günde Afyon Devlet Hastanesi'nde sergi kalacak. Gördüğünüz gibi yoğun bakımda dahil, yoğun bakım hemşireleri bütün bölümlerde çekmeye çalıştık. İnşallah hem sağlık çalışanlar hem de izleyen, sergiyi gezenler beğenir diye bekliyorum.
İnşallah emeğinize sağlık. Teşekkür ederiz biz de ayrıca. Şimdi şöyle ben değerli üyelerimize resimlerinizi göstereceğim. Tekrardan teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. İyi gezmeler.
Evet, Covid başlayalıdan beri bu yıl, bir yıl geçti. Bu bir yıl içinde sağlık çalışanlarımızın yaşadıklarını en güzel dile getiren resimler bunlar. Bu yüzden bunları da sizle paylaşarak onları daha iyi anlamanızı düşünüyoruz artık. Onlara yardımcı olmamız gerektiğini. Burada güvenlik görevlisinden tutalım, doktorundan, hemşiresinden, bilgi işlem çalışanlarına herkesin bir emeği var. Bu emeklerin heba olmaması için bizlerin de muhakkak kurallara uymamız gerekiyor. Evet, resimlerde canla başla nasıl çalışıldığını görebiliyoruz. Bu ufak bir resim ama çok şey ifade ediyor. Geçen koca bir yılı anlatıyor bunlar.
Sergimiz Afyon Devlet Hastanesi'nde şu an devam etmekte. İsteyenler burada gelerek kendileri bizzat inceleyebilir. Lütfen kurallara uyalım ve bir an önce bu işin bitmesi için hep birlikte çözüm bulalım. Şimdilik teşekkür ediyoruz. Sağlıcakla kalın. İyi günler.